20 12 Şubat, Maraşlı indirdi düşmana tokat. Gözlerde bir ışık, mutluluk kat kat. Zaferler diyarı Kahramanmaraş. İmam sarılınca ilk silahına, işaret oldu bu şehir halkına. Herkes birden koştu silah başına. Efeler diyarı Kahramanmaraş. Unutmak mümkün mü hiç Aslan Bey'i? Çeteler düzmekte buldu çareyi. Hele o hocayı, Ulu Cami'yi. Çeteler diyarı Kahramanmaraş. Yiğitler can verdi, seni vermedi. Böyle kahramanlık dünya görmedi. Senem Ayşe bile eve girmedi. Yiğitler diyarı Kahramanmaraş. Ölenler şehitlik şerbeti içti. Kalanlar gaziler safına geçti. Ya Rab, o ne coşku, o ne sevinçti. Gaziler diyarı Kahramanmaraş. İstiklal güneşi sönmezdi Türk'ün. Esareti gözü görmezdi Türk'ün. Maraş yabancının değildi Türk'ün. Edeler diyarı Kahramanmaraş.